Merhabalar.
Amca. Yok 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 yok.
Naz merhaba.
Amca çok.
Naz benim Naz benim yeğenim ama kucağındaki kedimiz Şeker kendisini kimseye sevdirmiyor.
Bence git yoksa bu seni.
Naz, biraz bahseder misin Şeker'den? <laughs> Naz kameraya çıkmak istemedi ama ben zor ikna ettim vallahi. Konumuz Şeker. Şeker'den biraz bahseder misin Naz? Deli bir kedimiz var, değil mi?
Ya çekmesen. <laughs> Amca vallahi çekmesen ya. Şey yapmasak olmaz mı?
Tamam, olur. Ben bilahare anlatırım şey, tamam mı? Şekeri anlatırım. Teşekkürler piyano için Naz.
Ne demek? <laughs>
Güzel kızım benim. Evet. Şekerimiz burada. Ben şekerden biraz bahsedeyim arkadaşlar. Evet. Şekerimiz biraz deli dolu bir kızımız. Tekir ve çinçila yavrusu. Ama kendisini sevdirmeyen, evdeki benim kardeşim ve çocukları, kardeşimin eşi, onlara sadece izin veriyor. Onun dışında kimseye kendisini sevdirmiyor Şeker. Biraz deli dolu bir kız. Merhaba Şeker. Hatta bir defasında eve gelen tamircileri hem tırmalamış, onlar bayıltmış, kanatmış kolunu falan. Onu gören diğer tamirci de bayılmış, hastanelik olmuş arkadaşlar. Ya bu yaşanmış bir olay. Öyle bir kedi.
Değil mi Şeker? Ama çok güzel. Böyle bakabiliyorum ve sevemiyorum ben Şekeri. Tamam kızım, tamam. Tamam. Bugünkü videomuzun konusu sensin. Daha fazla yaklaşamadığım için seni çekemiyorum, değil mi? Öyle değil mi? Nasılsın bakalım? Hı? Neden bana kızıyorsun? Evet. Naz yeğenim de güzel piyano çalıyor. Kırmadı beni, videosunu çektim ama fazla konuşmak istemedi, olsun. <laughs> Şeker. Yeterli mi? Yeterli mi kızım? Hadi sen de söyle. O kendinize iyi bakın de bizi takip edenlere. Tamam mı canım? Peki. Arkadaşlar, Oğlumla Hayallerimiz kanalında herkese selam ve sevgiler. Sivas'ta kardeşimin evindeyim. Onların güzel ve sinirli kedisi Şeker'in videosunu çektik. Kısa kısa videolar da var. Onları da ekleyeceğim. Şeker şu an çok kızdı, bana saldırabilir. Arkadaşlar, evet, <laughs> ben korktum. Oğlumla Hayallerimiz kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve selamlar. Şeker. Ne yapıyor? Evet güzelim. Günaydın. Nereye gittin? Şeker. Şeker. Şeker.
Gel gel. Pis, pis. Şeker. Gel bakalım gel. Gel buraya gel. Gel. Pis, pis, pis. Şeker. Şeker. Ne yapıyor? Gel bakalım. Pis, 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 pis. Şeker. Gel gel. Ne var orada? Hı. Şeker. Pişt.
Nereye gitti acaba? Ah. Şeker. Sana çok tehlikeli diyorlar, doğru mu? He? Doğru mu bakalım? Hı-hı. Vahşi diyorlar sana. Hiç öyle görünmüyorsun. Gidiyor musun? Bana saldırma, tamam mı? Tamam mı oğlum? Tamam mı kızım? Pardon. Gitme, gel. Ha. Gitti. Tamam oğlum. Tamam yavrum. Tamam tamam tamam. Tamam, kızma bana. Tamam, tamam kızma. Kızma. Tamam, gelmeyeceğim, tamam. Tamam oğlum. Tamam, sevmeyeceğim seni. Tısladı bana ya. O psikopat bu kedi ya. Tamam. Tamam şeker. Çinçila ve tekir yavrusu şeker. Yeğenim dışında kimseye sevdirmiyor kendini. Evet, sadece ev halkı sevebiliyor. Başkası severse pişman ediyor. Şeker. Gittin mi? Tamam. Sakın gelme diyor bana.